Yani zorluklar ve sınavlarla karşılaşacağız. Herkes, her birimiz ayrı ayrı sınavlardan geçiyoruz. Bunlarla karşılaşacağız. Korkacağız belki de. Çünkü Satürn aynı zamanda korkuyu da temsil ediyor. Tabii ki bu korkularla ne kadar yüzleşebileceğimizi, bunları nasıl göğüs gerebileceğimizi, bunlara ne kadar dayanabileceğimizi ve bunlardan, bu sınavlardan nasıl başa çıkabilmeyi öğrenmemiz gerektiğini, yollarını gösterecek bize aslında Satürn.
Hmm.
E bu aşamada ne olacak? Satürn'ün sana vermiş olduğu sabrı, dayanıklılığı ve sistemi inşa etmeyi ve yönetmeyi öğrenebilirseniz diyor, Satürn gezegeni diyor ki bu iki buçuk yılın sonunda sen bu konudaki dayanıklılığın sayesinde öğrenirsen eğer ben seni ödüllendireceğim.
Ha, bir de ödül veriyor.
Çünkü yapmış olduğun şeyin karşılığını alacaksın. Ama yapmazsan işte bu sürenin sonunda bazı dersler var, bazı e, cezalar da var diyebilirim. Mesela şöyle diyelim. Satürn Balık burcundan bir geçen bir seyri vardı. Yaklaşık son iki buçuk e, yıldır ki üçüncü yılında zaten tamamlıyoruz. Şimdi bu dönemde Balık burcundayken birçok temayı bizim önümüze çıkardı. Şu anda ödül alanlar da var ama ceza alanlar da var. Yani kandıranlar, işini iyi yapmayanlar cezalarını alıyorlar.
Hmm.
Ama iyi yapanlar ve yönetebilenler de şu anda belki de ödüllerini alıyorlar ve yükselişe geçtiler.